Merhaba arkadaşlar, ben Obsidyan Game'den Berk. Yanımda BGD var, Bıgıt. Adı Bilal.
Aynen.
Ondan sonra şu uzakta bir Ozan var.
Şuradaki.
Ondan sonra şurada bir zıplayan Maya var. Allah, boğuluyorum.
Geber.
Bir de Kaan var, konuşuyor şu an. Oyunda değil.
Evet.
Kendisi aramızda olamayacak. Kendisini kaybettiğimiz için üzgünüz. Artık Obsidyan Gaming olarak survival oynayacağız.
Bayağıdır video gelmiyor, özür dileriz.
Survival mod. Tek suçlusu Berk'tir.
Hayır, yalan. Tek suçlusu toplanmayan arkadaşlardır.
Siktir git yalancı. Ya siktir git amına koyayım senin. Burada. Evet, öncelikle evi yapacağız hep beraber.
Aynen.
Galiba Sandstone'la yapıyoruz.
Kumdan olacak.
Kum taşı.
Yok, direkt kumla yapsak bence kafi.
Öyle bir plan yok.
Oha,
Öyle bir.
Kum içine düşüyor.
yangın var lan, yangın var.
Kum içine düşüyor.
Nereye yaktın amına kodum?
Kum içine düşüyor.
Bende bir şey yok ki yakayım.
Burak, kum taşıyla mı yapıyoruz?
Topraktan yap.
Aynen.
Kum taşı yapmayı çok seviyor herhalde.
Al o zaman, ben bütün kumları sana atıyorum. Ben crafting yapacağım.
Ben yaptım bile.
Adamsın.
<clears throat>
Ev nereye olacak?
Şuraya hemen sahilin yanına.
8 GB'da 4 GB dinler misin beni?
Buraya mı?
He.
Evet.
Ne haber?
Buraya kuruyorum.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Koy abim, o gölün o tarafa koyacaksın işte.
Crafting koydum buraya. Şimdi. Aa.
Ya amına kodumun dalına bak.
Kum varmış.
Argo kullanma lütfen.
Geldi gene amına kodum paketçileri.
Minecraft Slender var değil mi?
<laughs> Var.
Slender değil Enderman.
Aynen, Enderman.
Al Burak. Burak al kum taşı.
Ender Bey bana bakıyor.
Ender Bey.
Ender Bey. Ender görenlerden.
Ben biraz daha ağaç keseceğim.
Ya buradaki ağaç bukta kaldı.
Selam söyle o zaman ona.
Sikeyim oradaki ağacı şimdi var ya. Ali sadece benim sikime yara bandı sar.
<laughs>
Onu sikmediğim için
Belki şu uzakta bir yerlerde bir Ali vardır.
Hadi siktir git.
Berk sadece benim sikime yara bandı sar.
Çok komiksin.
Oğlum küfür etme, videodayız ya.
Pardon. Da bu küfür değil ki zaten yani.
<laughs> Argo aynen.
Ozan İkinci'nin şarkısını söyledik burada.
<clears throat>
Neyse. Biraz ciddiliğe davet ediyorum. Özellikle Kaan seni.
Aynen.
Medenilik.
Şimdi onun dışında yakında eğer çözebilirsek Payday the Heist çekeceğiz ama yani dediğim gibi çözebilirsek.
önce çözeceğiz.
Tahtadan yapayım ben evi.
Kim oluyor lan bu odunları?
Bazı sıkıntılarımız var arkadaşlar.
Bana gelmiyor.
Ama tabii şey var. Europa Universalis 3 var.
Evet, yakında ona da bir seri başlayabiliriz. Hiç sıkıntı yok.
E3.
No sıkıntı.
Aynen.
Az daha.
Europa Universalis oyununu bilmeyenler araştırsın yani. Onu da mı biz söyleyelim?
Yani.
Ya şimdi böyle bazı yorumlar geliyor. Yok işte o hani Obsidyan Gaming sanki bir şey mi biliyor falan. Ya bu tür yorumlara gelmeyelim lütfen. Hani yoksa amınıza koruz yani, bunu önce bir söyleyelim.
<laughs>
Yani bunu benim söylememe gerek yok illa herhalde.
Açık ve net.
Yani amınıza koruz. <laughs> Baştan söyleyelim. Biz daha yeniyiz, sanki size kalkıp da p0gp ya da Multiraven kalitesindeyiz demiyoruz zaten.
O değil ya, bu yorumları yapanlar kim? Kekko.
Onları ben sana özelden söylerim. Şimdi videonun ortasında söylerim, adam der isim mi veriyorum primci falan. Sonra disleriz falan.
Bu arada beyler gece yarısı oldu.
Sende habire gece oluyor. Bende hiç öyle bir durum yok yalnız.
Bak hava karardı, önce loşlaştı.
Hacı sen parlaklığı açmadığın sürece sende hava hep böyle erken olacak yalnız.
Benim
Önce bunu bir öğren de.
parlak. Ben daha gayet parlak.
Doğru. Chest'e kayıldı.
Evi tahtadan mı yapıyoruz? Neyden yapıyoruz ya?
Kum taşı.
Kum taşı.
Ha, kürek isteyen var mı?
Yarım saat kazın.
Al Moya kürek.
Ben.
Kürek ver.
Al.
Beyler bu arada cobblestone'umuz yok. Nasıl ocak yapmayı planlıyorsunuz?
Bende kazma var. Gidiyorum şimdi.
Gece oldu yani.
Buradan kablo çıkarmak bence. Bu gece uyumak yok.
Yarrak.
Sıra o zaman Ender beyler.
Ender beyler kaysın bize.
Kayacak zaten. Gün yok.
Su uyur düşman uyumaz.
Ayrıca yün yok. Nasıl uyumayı planlıyoruz ki?
O değil, harbiden gece oldu.
Aynen bak şu an oldu.
Gece oldu aynen.
Karşıda bir yerde aydınlıklı bir yer var.
Orası ateş yanıyor.
Beyler. Aklınıza hemen o aydınlıklı yere keşfe git.
Allah! Gittiğim gibi kömür buldum.
Ha siktir.
Sadece
Beyler.
kömürle kalmadı, bir de mağara buldum. Bugün için sığınabiliriz.
Ha, mağarada sığın da creeperlar ananı bellesin.
Beyler bir şey beni peşliyor.
Hayır.
Aynen tam arkanda okçu var.
Yürü.
Archer.
Archer.
Deniz altında beni takip ediyor mu o pezevenk?
Hayır, sadece karşı tarafta.
Ananı! Creeper var zannettim.
Aha.
Bu niye düştü?
Bilen niye çıktın?
Ne oldu şimdi buna? Tribe girdi amına kodum Minecraft'ta. Tekrar gireceğim.
Denizaltı bana zararlı.
Oha Burak, kafamda oklar var.
Oğlum ben şu karşıdaki ilginç yere keşfe giderken
Ok mağduru oldu.
geceleyin bunu yapmamalıydım.
Ben kabul aramaya gittim. Önüme çıkan şey kömür oldu.
Neyse sen bize sığınağını bul. Göster.
Gel.
Nerede?
Gel.
Neredesin? Amına koydu. Aa siktir. Zombiler karşıda.
Seni deştiler.
Gel lan gel.
Burak skeletonlar geliyor.
Gir gir yukarıya gir. Aşağıya gir bak. Aşağıya doğru bak bize, biz oradayız.
Nerede oradasın amına? Tövbe yarabbim ya.
Çıkıyorum bak dışarı.
Çık.
Ben çıkamıyorum beyler, torç yok.
Abi çık oğlum
Ya hay amına
Gerizekalı bak
önümden ya.
kodumun.
bak karşındayım. Gel gel gel. Onu oyalıyorum.
Yarra koyalım, öleceğim burada amına.
Vurdum vurdum vurdum. Kaç sen kaç kaç. Vurdum vurdum. Tamam gir gir.
İndirdim amına koyayım.
Gel.
Neresi amına koyayım orası?
Bak şurada ışık parlıyor. Kör bak bura. Gir.
Abi çık önümden ya.
Slender yeter.
Abi.
<laughs> Allah.
Bizdeki bu Slender sevgisini nedeni anlayabilmiş değiliz.
Yakın zamanda Slender'a başlayacağım.
Ya ulan ya çık deli şuradan ya.
Yes.
Bunun bir büyüsünü yapamam.
<laughs> Önümden çık Moe. Al senin yüzüne kazmam da bitti. Ozan Bey sığınmış buraya.
Benim yüzümden mi?
Buraya mağaraya girişimiz olsun. Mağara var burada.
Berk siktir git de şu crafting table'ı al gel.
Tamam yavrum.
Aynen azıcık şey yapak.
Gidiyorum, Allah'a emanet.
Kömür çıkmadı elle kazdığımız için. Kazma, elinle kazma, elinle kazma çıkmıyor.
16 tane var kömür bende. Siz ne yapacaksınız kömürü?
Koy aşağıya doğru gir.
Ananı belliyim. Bu mağara ne?
Altından huğular çıkarsa sizi sikerim ama.
Aynen ha, bak burada bir şey çıkarsa yani bilemiyorum.
Lan kapalı diyorum orası.
Ben güvenmiyorum oraya.
Burada kum taşlarını kim koydu?
Hı?
Mağaranın içine kum taşı ne arıyor?
Ben koymadım.
Ha, bunun altından kesin hu çıkacak.
Bakmaktan zarar gelmez.
Kaan istiyorsan sen kendin gel buraya. Götün yiyor mu?
Aynen yarak yarak konuşuyorsun oradan.
Çok isterdim. Tamam.
Göt var mı?
Gerçekten her gün hep paso evde duruyorum be.
Kılıç verdiniz de mi çıkmadık?
Bizden niye dileniyorsun?
Triplere bak, triplere.
Crafting yapmayı bilmiyorum. Bak oyunun adı Craft.
Aynen.
Bundan hiçbir şey yapılmıyor lan. Yok.
Crafting'i nereye koydunuz acaba Bay Zekiler?
Ben koymuştum, bir hayvan aldı. Al. Ne?
Ay, harbi mallık var yalnız sizde. Üstte buz var, bir de buza eritiyorsunuz.
Bir yerden yarrasa sesi geliyor.
Aynen. <laughs> Yarrası sesi yalnız ha.
Allah!
Oraya dikkat.
Lan kum taşı ne arıyor burada?
Yarak ben ne diyorum teminden beri sana?
Ozan oradan çık. Evet.
Allah öcü sesleri geliyor beyler.
Ya sen gelsene birader.
Ender Bey mi geliyor?
Yok öcü sesi.
Bunlar ender yaşanan bir olaylar. Şöyle bir yukarı.
Beyler şuraya kapamamı ister misiniz?
Videoyu bitiriyorum.
Niye?
Niye?
Çok oldu.
Saat daha 5 dakika oldu.
Aynen 5 dakika oldu daha.
5 dakika mı?
Biri darbe mi yedi?
Ben yedim. Hala yiyorum. Açlıktan. Hala yiyorum. Nasıl bakıyorsunuz lan bana?
Benim 3,5 canım var. Ben öleceğim herhalde.
Bakışınızdan korktum yemin ediyorum. Nasıl bakıyorlar bana ya? İçimdekileri alacaklar. Sömürecekler beni. Gidiyorum ben. Ölürsem burada öleyim. Aha anda örümcek. Gel. Geberdim ulan.
Beyler kapımız yapılmıştır. Üst taraf güvenli.
Daha sonra yukarıya medeni bir ev yapalım.
Yarın ama bugün olmaz.
Bu Ozan denen vatandaş ne yazdı oraya?
Vatandaş.
BG'de yazdı. Burayı Ozan mı kapadı?
Ben.
Ozan'dan beklemezdim zaten böyle bir şey.
Al örümcek gözü yiyeceğim mi?
Yani
Al attım.
zehirliyor lan.
Salak ne olacak? Ben burada duramıyorum.
Oğlum zaten 3,5 canım var benim. 10 değil.
Öldürmez merak etme. Öldürür.
Benim de 4 canım var valla.
Yedi bir tanesi.
Oğlum niye 2 tane crafting table var bu evde?
Bir salak yeni yapmış.
Ben yaptım onu, bana <laughs> salak deyip durma. Amına korun bak. Siktiğimin pazar sabahında unuttum mutluluğunu falan.
Burak kum versene kum taşını.
Oğlum kum taşlarını harcama ya.
Ya şey yapacağım, ev yapacağım.
Yapma. Sabah yaparız.
Oğlum sabah 20 dakika.
Amına kodumun Ozan'ı.
He.
Kömürümü kaptın.
Al.
Ver yavrum.
Uzaklaş da bir.
Yok ya sende kalsın tamam.
Ah. Burak sence kaç dakika olmuştur video başlayalı?
Ben onu soruyorum.
PvP açık mı?
Kaç?
Ne?
PvP açık mı?
Hayır.
Kaç dakika bırak?
Bilmiyorum. Ben sana cevap vermiyorum.
Abim bunu da açacaksın, öyle gireceksin içeri.
Yeah. Sen kestirme yolu bilmiyorsun herhalde. Aç burayı.
Abim bu ne burada ya? Şuraya bir üçüncü bir crafting table yapın bari de.
Gün doğdu beyler bu arada.
Ya
Gün
He.
yaratıklar.
doğdu. Hep uyandık, siperlere dayandık.
Allah! Örümceğin üstüne binmiş it oğlu it.
Oğlum.
Oha biri öldü, kömür var.
Ho siktir, örümcek tam evin üstünde.
Lan yine çık. <laughs> Tövbe tövbe.
Skeleton girdi içeri yalnız.
Gel gel.
Beyler ben öldüm.
Hayır hayır yapma, ben savaşacağım, aç şurayı.
Malzemelerimi geri verin.
Ama alabilirsek vereceğiz.
O zaman kum taşımı kömürümü geri ver.
Bir dakika, kapı çalıyor.
Ben bir tane kömür aldım.
Oh! Geberttim.
Gel buraya gel. Ananın nikahı.
Gavat.
Beyler bir şey beni takip ediyor.
Gavat. Bilal.
Az siktir, her şey beni takip ediyor.
Savaşacaktın değil mi? <laughs>
Öldüm ben, çıkıyorum ya. Durdur videoyu zaten.
Bilal gel. Kimse var mı orada?
Benim kum taşlarım nerede?
Ben oha 51 tane kum taşı.
Hangi ot çaldı?
51 tane kum taşı var.
Sen de mi?
Aynen.
35-16 Berk, bana ver onları.
Tamam.
Beyler öldü mü o örümceğin üstündeki skeleton?
<laughs> Sesi geliyor.
Sesi geliyor da.
Ölmedi.
Burak sen öldün mü?
O öldü. Ben şimdi gidiyorum.
Besliyorum.
Ben şimdi hemen onları öldürmeye gidiyorum. Sen bekle. Sen bekle. Sen bekle. BG'de arkadaşımız çıksa. Gel lan. It all it. Gebertmişem.
O değil de acil yemek lazım. Aha Ender Bey.
Nerede babam?
Kandırdı bence.
Kaçtı şuradan. Hayır harbi diyorum kaçtı.
Ozan niye çıkmıştı?
Hadi de şuradaki ilginç. Şuradaki mekan gece vakti yanıyordu ha. Ben orayı araştıracağım.
Allah demir lan. Demir.
Demir. Öyle şurası da öcü yurdu biliyor musun? Dibi de.
Bakalım.
Abi yemek aramaya çıkıyorum. Köpek ben...
Az siktir vadi vadi. Az siktir.
Sakin olur musun?
Abi yemek aramaya çıktım. Full köpek kısmı.
Aa, siktir lav var.
Köpek şey yapacaksak evcilleştirecek 2 tane bone var.
Getir buraya.
Bone mi? O bon değil mi? Diye telaffuz ediyorum. Bone şu yüzme havuzuna taktığımız lanet değil mi?
Aynen.
Sen sus.
Ne diyorsun lan?
Arap. Burak.
Heh.
Şey odunun var mı?
Odunum yok. Hiçbir şeyim yok. Sadece 51 tane kum taşı.
Ev yap.
Ev yapın da ben de yemek arıyorum.
Tamam. Nereye yapayım?
Yap yap, sahilin içine bir yere yap.
Şuraya bir yere.
Kasma o kadar kendini. Oraya yapayım buraya yapayım.
Tamam. Yer buldum bin. Siz de kapı pencere yapın bir zahmet.
Pencereye gerek yok.
Niye?
Şimdilik.
Bilmiyorum. Annem hiç söylemedi orada burada diye.
Demirleri de bulduk. Ne çabuk şeyle başladık lan.
Oğlum sen hep demir buluyorsun zaten en başlarda.
Ya tecrübe denir buna. Tecrübe.
Ben yemek bulayım o zaman, sen bulma. Tecrübeymişim madem.
Sen git mantar bul. O da yemek.
Abi domuzu kestim, içindeki etler kayboldu.
Bence almışsın sen onları.
Almadım. E'ye baktım yok.
O zaman lag.
Aynen lag. Bug'a girdi etler gene. Abi haritadaki tek domuz.
Laga giren etler.
Haritadaki tek domuz da gitti.
Ölmezsin ama yemekte ben. Peaceful'dayız. Allah ölüm vadisi. Ama demir manyağı.
Ben diyorum oğlum.
Köpeğe bak lan. İbne köpek. Allah bütün köpekler dalıyor. Aaaa! Bırak kurtar beni.
Bana dalmadılar.
<laughs> Bırak. Peşindeler. Öleceğim. Öleceğim Burak. Burak.
He.
Öldüm.
Ozan çıktı, Bıgıt çıktı.
Ben tekrar gidiyorum.
Tım.
Bıgıt. Moya. Evimi bulamıyorum. Neyse bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
İkinci partide hemen aç sonra. <laughs>
Aynen.
Heh.
Bitti. Hoş. Hoş.
Oh. Oh be oh.
Hoş. Görüşürüz. Bay bay.